Gündemin 7. maddesine geçiyoruz. 1.3.2024 31.5.2024 mali dönemi ve 1.6.2024 31.5.2025 mali dönemi faaliyetlerinden dolayı mevcut yönetim kurulu başkanı ve üyelerinin ibra edilmesini her bir dönem bakımından ayrı ayrı genel kurul üyelerimizin oylarına sunacağım. Öncelikle Yönetim Kurulu Başkanı ve üyelerinin 1 Mart 2024 31 Mayıs 2024 mali döneminin ibra edilmesini oylamalarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla edilmiştir. Yönetim Kurulu Başkanı ve üyelerinin 1 Haziran 2024 31 Mayıs 2025 mali döneminin ibra edilmesini oylarınıza sunuyorum. İbrasını kabul edenler. Teşekkür ederim, indirin ellerinizi. Etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Arkadaşlar genel kurul devam ediyor. Arkadaşlar genel kurul devam ediyor. Gündemin 8. maddesine geçiyorum. 1 Mart 2024 31 Mayıs 2024 mali dönemi ve 1 Haziran 2024 31 Mayıs 2025 mali dönemi faaliyetlerinden dolayı mevcut denetim kurulunun ibra edilmesini her bir dönem bakımından ayrı ayrı genel kurul üyelerimizin oylarına sunuyorum. Öncelikle Denetim Kurulu'nun 1 Mart 2024 31 Mayıs 2025 mali döneminin ibra edilmesini oylamaya sunuyorum. İbrasını kabul edenler, lütfen indirin. Etmeyenler, oy çokluğuyla ibra edilmiştir. Denetim Kurulu'nun bir... Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bitmedi. Arkadaşlar rica ediyorum. Denetim Kurulu'nun 1 Haziran 2024 31 Mayıs 2025 döneminin ibra edilmesini oylamaya sunuyorum. İbra edenler. Teşekkür ediyorum. İbra etmeyenler. Oy çokluğuyla ibra edilmiştir. Teşekkür ederim.